Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Vampir Avcı'nın yeni bölümüyle karşınızdayız. Efsane avcılarımız da yanımızda efendim.
Yes!
Evet. Oh.
Bana like ver, bana like ver.
Hayır öyle değil. Bana like ver.
Bana like ver, bana like ver.
Bana like... <coughs> Öldüm. Tamam. Evet gençler.
Verdiler.
<laughs> Tekrardan Vampir Avcı'nın yeni bölümüyle ka...
Beni itin, beni itin.
Emad'ın vagonu gitti.
Hoppa! Hoppa!
<laughs> Avcılarımızla birlikte birleştik.
Beni.
En son Hilal'in bölümünde artık yeni kıyafetlerimizi giymiştik. Tabi benim için yeni değil.
Evet.
Üstümdeki kıyafetler kırılmıştı ve tazelememiz gerekti. Hilal sen de o balta...
Evet.
Ee, e, bankacı Emat geliyor, hazır
Oo.
Evet, baltam var.
mısın?
Oo, bir arkanı dönme de göreyim. Niye saklıyorsun baltayı he? Vay vay. Bu bak ama sen çekik olayı bilmiyorsun.
Ya elimden çekip alırsan?
Bak baltanın olayı ne biliyor musun? Gel. Balta dediğin gelir.
Geldim.
Bak baltayı geleceksin. Buraya koyacaksın.
Ha.
Kutsal yer burası. Koy mesela. Hadi bakayım enayi.
Ya hayır ya.
<laughs> Hoppa! Çöktüm baltaya.
Ya hayır ya.
Oğlum çaldılar.
Kandırıldım.
<laughs>
Dolandırıldım lan. <laughs>
Kutsal oda.
Dolandırıldım la. <laughs> Evet gençler, direkt buralara da bu şekilde gelmiş olduk.
Dolandırıldım lan.
Al attım çekik. Oy oy baltanın asilliğine bak. Ben de nihaisi var. sekiz level olayım takacağım.
Ya işte.
Emat ve Hilal'in videosunu izlemediyseniz açıklama kısmında böyle mavi tıklanabilir bir isimleri var.
Mucuk.
Evet, kendi isimleri yazıyor. Onlara tıklayıp yaptıkları şeyleri kendi videolarında görebilirsiniz. Böyle mükemmel bir yer yaptı Emat.
Oğlum burayı ben yapmadım. Burayı ben yapmadım.
Nasıl? Burayı demiyorum la, burayı sen yapmadın mı?
Ben burayı yapmadım ama.
Ben bir ninjayım. Nereye yapmadın?
Burayı, bura ne olacak?
Ben bir
Ana, ana göğüs fethi.
Orayı ben yapacağım. Orayı bu bölüm ben yapacağım. Evet, orası ben.
ben de bir ninjaydım.
Ben de <laughs> ben de ninjaydım.
<laughs> Sen de ninjaydın.
Yanıyorum. Aa.
Söndürün.
<laughs> Oğlum lan lan.
<laughs>
Ana nerede doğdum? Bu bölüm ne yapacağız söylemeyeceğim. Eskiden hep söylüyordum, artık söylemeyeceğim. İzleyin de görün lan falan diyormuşum.
Niye söylemiyorsun? Biz ne yapacağımızı nereden bilelim şimdi?
Size söyledim ya oğlum videocusu.
Ha.
Dedik falan.
Unuttuk.
<laughs> Dedi.
Ne oldu?
Hatırlamıyorum.
<laughs> Tamam.
Ben hatırlıyorum.
Her neyse, şaka bir yana zaten başlıktan da gördünüz gençler. Tatlış mı tatlış bir tane büyü masası yapıp ardından da ne oluyor lan, bir, bir hırlama duydum.
Oo.
Emat'tan mı geldi o? Her neyse.
Ee ya bak bak.
Ee, dedim ki abi bu kazıklara güzel bir büyü basalım. Ve bizim vampir avcıya yeni gelen büyülerden bir tanesi de ne mi? Hemen abi şuraya vampir katili yazıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi beş seviye vampir katili büyümüz var abi.
Haydi bas bas. Çok havalı değil mi ismi ya? beş.
Var mı o büyümüz?
E, büyü masasını niye yapacağız canım benim? Okuyup üfleyip büyü getirmeyeceğiz ya kazığa.
Oo, o zaman bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bizim kitaba ihtiyacımız var.
Bak otuz altı tane kitabım varmış. Ben e, en son Hilal'in videosunda baskın yapmaya gittiğimiz köyde bütün kitaplıkları kırdım.
Sen pisliksin.
altı tane kitap bu arada
<laughs>
Sen pisliksin.
bayağı işimize. Ben de ben de aldım bir tane köyden geçen.
Korumamız gereken
Dur bakayım.
Çok güzel.
köyü sen nasıl yağmalarsın ya?
<laughs> Abi abi elimizden geldiğince koruyoruz.
on yedi tane var burada da.
Bunun da bir bedeli olmalı değil mi arkadaşlar yani?
Yani yani
Yanlışım
Al şunları al.
doğru.
varsa düzelt.
Kitap yap al.
Oy. Oğlum bana niye geri? Neyse. Ee, şöyle.
Sen yap, ben mi yapayım?
Bu arada bu arada ben e, arkadaşlar <laughs> sadece şeyde yapmadım.
Oha oldu canım, başka?
Ben iki stekle saman balyası aldım köyden.
Sen golemi de öldürmüştün.
Hmm.
Evet. <laughs> Kanka.
Sen ajan mısın bizim
Sen Allah seni kahretmesin.
Kanka.
yanımızdaki? Ajan aslan.
He? <laughs> Şöyle benim burada bu arada bayağı itemim kalmış.
Değilsin değil mi?
Aslan ajan.
Bu arada ben bir şey unutmadan e, bunlar sürekli gelip bizim köylüleri emiyorlar falan değil mi bu vampirler?
Hayır.
Hmm.
Ben e, köyün nüfusunu kontrol altına almak adına e, iki stek ekmek yaptım.
Sayım mı yapacaksın?
Yok, iki stek ekmek yaptım. Bunları birazcık kendi haline bırakalım.
Hmm, çok mantıklı.
Ekmekleri verelim.
Aşırı mantıklı.
Evet evet, yani köylülerimiz azalmasın. Çünkü biz bu köyüme, köyümeye ne ya?
Köyüme?
Köyü korumaya görevli olmuş üç adet profesyonel, yakışıklı, güzel, güçlü.
Üç adet miyiz peki?
Ha, beni unuttu sandım bir an.
Evet, üç adetiz.
Yakışıklı olacağım sandım bir an.
Evet evet. <laughs> Ne diyeceğimi de unuttum. <laughs> Çok sağ olun.
Bana dedi yakışıklı diye.
Neyse.
Oo bak bir şey söyleyeyim mi sana bak bir yandan güzel bir şey bu.
Al bakayım evlat.
Bunlar öldürmüyorlar ya bu şeyleri.
Nelere?
Ee, köylülere. Çünkü köylüler onlara lazım, emecekler yani.
Ha? Ha işte. Bunlar e, dediğin gibi köylüler bunlara lazım. Ama bunlar yanlışlıkla öldürür mü öldürür bir şeyler yapar. Biz şu an nüfusu kontrol altına alalım.
Evet.
Köyümüzü koruyalım.
Köylüleri eve mi taşısak?
Karınlarını doyuralım. Zaten ileriki bölümlerde ben bu köylüler için çok güzel bir savunmak için bir şey yapacağım. Bu arada bir şey diyeceğim. Heh şöyle.
Aa, benim aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ee, şöyle bir stek de saman balyamız kaldı.
Ne yapacaksın? Karate mi öğreteceksin onlara?
Zaten saman balyalarına bizim ihtiyacımız, ekmeklere bizim ihtiyacımız yok. Biz de dedik ki madem öyle.
Bundan sonra böyle.
Şu an bizde elli beş tane deri var. Güzel bir şeker kamışı var. O bayağı şeker kamışı var herhalde.
Huu.
Tamam. Ee, kaç tane kitaplık gerekiyordu Çekik?
Var var var.
Biz bunu hesaplamıştık sanki.
sekiz.
sekiz.
Aha.
Sekiz mi?
Bu ne ya?
Love love vampir geldi.
Oo, biri
Ne geldi?
BuğraaK geldi.
sunucuya giriş yaptı.
Ayda! <laughs> Merhaba. Kardeş. Dudağında bir şey kalmış. Kardeş. Yazamadım da. <laughs>
<laughs> Vampir,
<laughs>
Kan mı?
vampir, vampir kan, kan bu.
O. <laughs> Tamam, biz kitaplıklarımızı yapalım. Emat, Emat. Hilal bana bu görevde yardım eder.
Hah.
Senden bir şey rica ediyorum. Bak.
Gideyim mi?
Hayır, gel, gel, gel. Bu görevi sana veriyorum.
Geleyim mi?
Geç girişte burayı koruyacaksın. O vampir gelecek çünkü buraya.
Tamam. Tamamdır. Burası bende.
O ne diyor? Geçen gün emcikli.
Emma'da hiç güvenemedim ama Emma sana gireyim mi?
<laughs>
Ha girmiş tamam. O da karardı.
Gelin lan.
Ben de
Gelin
Dikkatli ol oğlum.
sana yedirecek kan yok.
lan.
<laughs> Şimdi
Adam olan gelir lan.
Yaptın mı? Kaç tane oldu?
yap yapıyorum hemen de ben buradan bu şeyi beceremedim çok fazla. Tamam şöyle. Ee, on bir tane şu an bakayım.
Shift'e bas.
Ha, shift'e tamam. Ee, on üç tane yaptım çekik, bize kaç tane lazım?
on bir tane kitap daha var. on üç tane, on altı tane lazım. Yapabilirsin yeter.
Ha öyle mi? Tamam yetiyor, okey.
Hı hı.
Tamam on altı tane. Oğlum bizde bayağı da varmış. Tamam, ben korkuyordum yettiremeyeceğiz diye. Güzel, üç tane kalmış gerçi. Bayağı dediğim de bu kadar herhalde. Ben şu şeyi hala çok öğrenemedim çekik. Bana bununla ilgili bir şey lazım. Ee, ufak bir eğitim seti falan, o tarz bir şey lazım.
Tamam mı? Ha tamam.
Ona bir ara bakalım.
Ya aradığını buluyorsun ya, ona bak sen. Aradığını yazıyorsun oraya.
<laughs> Değil mi?
Var mı yok mu?
Değil mi?
Tertemiz.
<laughs> Aa, büyü masası da yapalım dur.
Onu bil yeter.
Hazır gelmişken büyü masası da yapalım.
Aa doğru. Obsidian toplamıştık sanki geçen sefer fazla. Var mıydı?
Ee, bir şey diyeceğim.
Var var süper.
Aa dur dur, bayağı da deri varmış. Unuttum, tamam bir saniye. Oo, oo ne oldu lan? Şey ee, Tamam. Ee, geçen bölüm Çekik sana demiri harcadın diye kızmıştım, hatırlıyor musun? Em- Emat.
Topladık ya ama.
Oğlum burada ne işin var?
Topladım ben.
<laughs> Dışarısı biraz karanlık, korkunç.
Oğlum. Tamam tamam girişte ışık ışık olan yerde dur, ışık olan. Heh. Ee, yok topladık onu, topladık da şey, ben şeker kamışını bitirmiş olabilirim.
Olsun.
Ha o çok güzel. Ulan bana böyle arkadaşlar lazım.
Var var var. Etrafta var zaten çok.
Ha okey.
Bataklık var ileride, oradan aldım ben de.
Okey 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 korkmuştum. otuz sekiz tane daha kitap yaptım.
Şey var. Demir ısınmamış demir var.
Ee, bu ekstra kitapları niye yaptık gençler? Kazıklara basacağımız büyülerde bunlar bize lazım olacak.
Aynen öyle.
Çekik bu ne? yirmi tane kazık yapmışsın.
Ee, şey oldu bir tık o. Yanlış oldu.
Sırtımdan çıkarttım. <laughs>
Shift'e <laughs> evet shift'e bastım bir tık.
<laughs>
Sırtımdakiler de döküldü.
Çok iyiymiş. Tamam. Fazla fazla kazıklarımızı aldık. Evet, obsidiyeni gene unuttum. Ee, daha doğrusu büyü masasını. Obsidyen aldık. Kitap var. Elmasımız nerede? Hop, elmasımız da var. Yes. Tamam, bunu böyle. Şunları şöyle ve tak diye bir büyü masamızı yaptık. Gençler, vampir katili büyüsü kazıklarımıza bastığımızda üst düzey bir güç sağlayacak vampirlere karşı. Bunu da dediğim gibi niye yapmamız gerekiyor? Abi üç kişi bir vampire kazıkla vura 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 çok dert çekiyorduk. Artık onun da o şekilde önüne geçmiş olalım. Evet, ziyan etmeyeyim diye koyduğum ilk kitaplığımı da yanlış koymuş bulunmaktayım. Vatana millete hayırlı olsun.
Doğru koydun, doğru koydun, doğru koydun.
Doğru mu koydum?
Bunun altına, evet bunun altına. Öyle demiştin ya.
Ha öyle mi? Tamam, dur bakayım.
Aynen doğru. Bak şimdi yine bunun altına gelecek.
Ha yok, bir tık öne yaparız diye düşünmüştüm. Tamam tamam.
Yok yok, böyle daha güzel oluyor, böyle daha güzel.
Tamam.
Bak böyle yanlar yapışmamış oldu. Süper oldu bence şu an.
Tamam. Şöyle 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 şöyle. Dört, dört, tamam.
Oo güzel oldu.
Hoppa, evet. Buralara koymaya gerek yok biliyorsunuz. <laughs> Tamam.
Aa oralara ben koyacak bir şey biliyorum. Sen koy enchantment table'ı.
Tamam tamam tamam. Ne koyacaksın lan, merak ettim.
<laughs> Getiriyorum, getiriyorum.
<laughs> Lapisimiz var mı bu arada?
Hemen endişe yok.
Bak lapisi de unutmuştum.
Ne?
Lapis lapis.
Lapis getireyim istersen.
Lapis lapis lapis.
Sen mi alırsın ben mi getireyim?
Geldim. Lapis.
Var şimdi sen de
Emat Emat Emat. Wow.
Dışarıdayım.
Ne oldu, durum ne? Durum, durum raporu ver.
E, durum şu anda korkuyor.
Gelmiyor mu?
Pardon, o her zaman korkuyor.
şu an.
Eve gelmiyorsanız gidiyorum.
Şu anda değil, ben de aynı şey söyleyecektim.
Bek Bekle.
Her zaman korkuyor. Farklı bir şey söyle.
Bekle. Az kaldı. <laughs> Harcayacağım oğlum seni. Neyse. Dur bakayım. Şimdi böylelikle kazığımızı geldik ve vampir katili dört geldi ilk büyüden.
Ya kabul et.
Aa, bu ne?
Videodan önce o vampir katili dört zor gelir ya.
<laughs>
Böyle hiçbir şey.
Bak bak gelen büyüye bak. Ay elim ayağım titriyor.
Oo, vampir katili of hepsi var.
<laughs>
Bir ganimet yok galiba ama bunda sadece.
Aa, usta bize de var.
Ganimet zaten çok
Bir ganimet gelmedi. Bu arada gençler video... Kanka şunları al, bende sıfır kazıklar var. Ee, video arkasında şeyi test ettik gençler. Hani bir vampirden acaba üç tane kan üç tane diş çıkıyor mu?
istediğimiz verim gelmedi ya o ganimetten.
Evet, çok çıkmıyormuş gibi ama şu an en güçlü kazıklardan bir tanesini yaptık. Yani vampir katili beş de olursa eğer gerçekten üst düzey bir gücü olacak ve kırılmazlık da olduğu için bu kazık artık bizi bayağı bir götürecek.
Daha iyi kazık atacağım.
Ee, örsümüz falan da vardı zaten değil mi?
Aynen getireyim ben hemen yapıp.
Şey, başka ne çıktı?
Ya yok da yaparız. Demirimiz var.
Başka ne çıktı?
Ee, hemen hemen Emat, ben sana şöyle bir tane
Lapis at, lapis atabilirsin.
lapis de atabilirim, evet mantıklı, attım buraya.
Olur.
Emat ben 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 bir tane daha yapmayı deniyorum bu arada şey.
Bende de var lav.
Taklı koydum oraya, nasıl olmuş? Koyacağım derdinde değil mi?
Şöyle. <laughs> Dur bakayım. Aha, sevimli olmuş.
Vampir katili dört.
Oy!
Ciddiyim. Vampir katili dört çıktı.
Bakayım. At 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 at.
Bak şuna. Ve savurma.
Oy, çok güzel. Çok güzel.
Oğlum çok iyi değil mi?
Al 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 al. Ama ona kırılmazlık basman lazım ya da tamir etmen lazım. Yoksa çok çabuk kırılır. Dikkat et Emat. Çekik, ben sana da bir tane basmaya çalışıyorum şimdi.
Ne?
Ben de geldim.
Savurma diyor.
Bana.
Aa, verimlilik dört geldi kitaba. Lazım olur mu?
Aha bana da.
Basayım mı?
Benimlik dört. Aa, vampir katili dört, ganimet üç.
Aa, geldi mi sana da? Oğlum ben...
Çok iyi.
Geldi.
Tamam bir şey diyeceğim.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi.
Kaçırmayalım şunu. Öldür, vuralım kafasına.
Bir saniye, hemen hemen bir saniye izni istiyorum.
Ganimet iki geldi. Süper.
Ben şu an eklem bacakları, maklem bacakları.
Kırmızılık gelse bir de.
Ben şu an bir tane daha böyle şey getirmeye çalışıyorum. Ee, vamp...
Güzel değil mi? Level'ını yetene kadar yap bence de.
Vamp...
Kitap var mı bu arada?
Aa, ganimet üç geldi. Alsam mı? Kazığa.
Ganimet üç al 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 al.
Aldım, aldım. Bunların ikisini birleştireceğim. Şu an otuz üç level'ım. Ee, keskinlik bir geldi. Şunları şöyle çöp gibi. Şu an ne arıyorum biliyor musunuz? Bir tane daha vampir avcısı dört, vampir avcısı dört, yok vampir katili dört arıyorum.
Ne?
Çünkü vampir katili beş yapacağım.
Uf. Bende var vampir katili dört de dur. Kazık alayım ben, onu bir deneyelim.
Olur, ben şu an kazıkla deniyorum zaten.
Süper.
Birazcık daha kazığa ihtiyacım var. Bir saniye dur, şurada lav.
Getiriyorum ben de, getiriyorum.
Ben şu lava dur, şu ikisini atmamam lazım. Şunu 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 şunu, tamam. Bir sürü keskinlik bir kazık attım.
Şey, örs var mı orada?
Ha, örs yok burada da. Çekik bana, benim, ben otuz level oldum.
Yapıyorum hemen.
Bana bir tane vampir katili yapabilir miyiz lütfen?
Ben benimkini vereyim sana direkt.
dört vereyim al.
Bende çok aa
Hayır hayır hayır.
Bendekini al.
Ha.
dört.
varmış. Bak varmış, o şeyde var ya, anahtarını al.
Ama sen kendinde yok, sende yok.
dört.
Hayır.
Ben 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 olur, bende bir
Bende level var daha ya. Ben otuz
Ha, sizde level
şey olmaz.
sekiz level'ım, daha var.
var mı? Tamam.
Al al al, bende
Bende var daha.
At bakayım.
level var. Bana ka kazık ver yeter.
Örs. Örs nerede? Dur bakayım.
Örsü koydum bak, buraya getirdim.
Emat sen basarsın tekrar canım benim. Ben sana güveniyorum. Al, lapis de attım.
Ben şu an gidip basıyorum. Ben basıyorum.
<laughs> Bir saniye. Örsü getirdin mi? Çekik, şu an tarihin en güçlü kazığını yapacağım.
Getirdim. Yap bakalım.
Öncelikle bak, vampir katili, bir saniye dur. Öncelikle vampir katili. Ay, yanlışlıkla bastım. Abi şu an vampir katili dört, kırılmazlık üç, alevden çehre iki, reaping dediğimiz olayda daha çok seviye kazanmamızı sağlıyor gençler. Savurma iki, ganimet üç ve ben bunu gelip oh.
Tecrübe iksiri falan bulsak bir yerden var.
Vampir katili beş yapıyorum. Ve buna da dur bakayım.
Ciddi misin?
Buğra K kazıklayan. <laughs> Çok güzel.
Ganimetim var bende. Ganimet iki var.
İsmini koydun.
Al. Ganimet iki.
Ganimet üç oldu, üç oldu.
Oldu mu oldu mu? Bende de bayağı var.
Ha, onu ver o zaman.
Çekik, çekik.
Dur şimdi ben bu küçükleri bile yapacağım. Ha.
Tarihin en güçlü kazmasını. Bakın gençler, biz bunu arka planda yani şeyde bile çok zor yaptık.
Ee, bu test ederken.
Evet. Uf, bu ne?
<laughs>
Oha çok iyi oldu yalnız. Bende vampir katili dört var.
Çok güzel, çok güzel.
Kırılmazlık çıktı. Kırılmazlığı basacağım ben.
Minik. Vampir yek. <laughs> Neredesin?
Gidelim mi? Gidelim mi? Gidelim mi?
Neredesin? <laughs> Bence gidelim. Bence gidelim. Bu arada bu kazığı yapmak için gençler kırk dört level'ımın hepsini harcadım ve bir level kaldım. Neyse BuğraaK'yı biraz tokatladığımızda bir şey diyeceğim.
Baltalar elimizde, kazıklar belimizde.
Yumrukla bak bak kazıkları saklayın. Yumrukla gidiyorum. Gel gel gel. Siz karışmayın.
Tamam bekle.
Siz karışmayın, yakalayacağım BuğraaK'yı ormanda.
Tamam.
Biz biz izle biz izleyeceğiz.
Sadece gel gel şu taraftaydı, şu tarafta. Aha vampir var.
Aa, dur dur.
Bak gel vampiri de bir test ettik önce.
Oha! İki kere vurdum.
Ee, şey yap. Nerede bu? Nerede bu?
Sana ben yeterim.
BuğraaK.
Oğlum vampire iki kere vurdum, gördünüz mü?
Dur dur. Evleri nerede?
Bu tarafta yerde
Gördüm
Abi gelin.
olmalı.
gördüm. İçinden geçti adamın.
Sağa doğru gelin, sağa doğru gelin. Buradayım bakın.
Bak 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 bak, bir tane daha vampirin üstünde deniyorum.
O o vampir de. Aha, baron var bir de solda.
Oha! Oy!
Barona hiç yanaşmayın, barona hiç yanaşmayın.
Evet, barona
Gelin.
Barona barona dokunmasak iyi olur.
yanaşmayalım.
Kazıkları gizleyin, kazıkları gizleyin. BuğraaK'yı göreceğim. Biraz daha.
Yok ki, kendi yok.
Nerede bu?
Düz git, düz düz. Şuradan gidelim. Bu ilerideydi onların yeri. Gel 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 gel.
Bir saniye. Geldik, yoktunuz.
Aa gördüm.
<laughs> Nerede?
Gördüm gel. Gördüm gel.
Aa, aslan var burada.
Bak aslan burada.
Aa aslan burada. Bu aslanı çıkarmamız lazım kayış yapıp ya.
Kayışımız vardı evde. Evde kayışımız vardı.
Bak aşağıda görüyor musun ismini?
Aha, abi BuğraaK mı? Gel.
Evet.
Dur dur dur.
Dikkatli gidin, dikkatli gidin, tuzak.
Tuzak olabilir, tuzak olabilir, tuzak olabilir. Şu an eğiliyor o burada bir yerde. Bak saklanıyor evde.
Aşağıda.
Aşağıda.
Dur dur, siz uzaklaşsanıza. Siz uzaklaşın, uzaklaştığınızı görsün. Eğilmeyin.
Tamam.
Ben de burada dans ediyorum.
Koltukta bekliyorum diyor.
Teke tek.
Biz de gidelim.
Gelin gelin izleyin isterseniz. Dur, şu an çok güveniyorum kazığıma. Aa, tuzak!
Dikkat edin.
Sakın lava mı?
Tuzak kurmuş!
Hadi Oğuz, çaktırmadan çık oradan.
Bir saniye.
Oğlum abi çık.
Bir saniye çıkıyorum.
Çık.
Kırdım.
Çık artık.
Lan!
Çık.
Dur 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 Emat. Ohohoho! Şu an dur, kazıkla vuruyorum. Aa, çok vuruyor. Çok vuruyor. Canım azalmış baya. Yardım edin. Yardım edin. <laughs> Yardım edin, ölüyorum.
Dur dur dur. Dur önüne geçelim, önüne geçelim.
Oğlum tuzak kurmuş buraya. Aa!
Ben vurmak zorunda kaldım.
<laughs>
Vurmak zorunda kaldım.
Oğlum canım çok azalmış. Dur dur.
Bilerek vurmamış,
Oğlum ayıp
Geliyor geliyor geliyor.
vurmamıştım.
ayıp değil mi? Değil mi? Bak beni öldürüyor. Bak aa, yardım edin.
Ya sen yemek yesene, çekilsene arkaya.
Çok iyi.
Tamam tamam.
Hadi hadi. Canı az canı az.
Tuzak kurmuş. Bekle. Bekle. Kapışacağız. bir ve bir. Aa, bir şey yapıyor. Büyü mü yapıyor bu?
Aa o ne lan? Şey yumurta.
Bak bak. Kardeşlerinin kanı.
Haydi. Haydi bir tane daha.
Oğuz vursana.
<laughs> Vuruyorum.
Bir tane daha arbaletle arbaletle.
Aa bak bu gene. Bu, bu gene beni bir yere çekiyor. Bir şey içti.
İçeriye çekiyor.
Aa dur dur, hava burada şey oldu, görüşüm gitti. Oo, öldürdüm.
Tamam
Aha işte bu.
Tamam kaç kaç, yeter bu kadar, kaç.
tamam yeter, gidelim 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 tamam.
Aa, geliyor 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 geliyor.
Kaç kaç kaç.
Kaç!
Oğuz Oğuz.
Oğuz abi yaparsın.
Bak lav koyacak altıma. Oy!
Oğuz çık yukarı. Oğuz yukarı çık.
Oğuz abi hadi.
Şu an bu kapışmayı sonlandırmam gerekiyordu. Ama yanıyorum.
Evet.
Yanıyorum. Yanıyorum. Ölmeyeceğim.
Burak Akın.
Burak'a kazıklar.
<laughs> Öldüm. Hayır.
Lan.
<laughs> Neyse.
Geliyor geliyor.
Hayır.
<laughs>
Geliyor hala.
Kaçın kaçın oradan kaçın. Güzel kılıcı varmış onun da.
Tamam tamam kaçıyoruz.
Evet gençler.
O kaçtı, biz de kaçtık bu tarafa.
Görmüş olduğunuz gibi bu güçlü kazığı yaptık. Bunlar genel tuzağa iyi düştünüz <laughs> enayiler.
Ben diyorum ki Oğuz önüne <laughs> atlamaya da iyi doğru ya.
Evet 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 abi çok şey olmadı ama direkt bayağı canımı götürdü aslında. Neyse gençler, gerçek avcı silahımız tabii ki de bu değil. Bu sadece vampirlerden kan elde etmek için yaptığımız efsanevi bir kazık.
Aynen.
Evet. Ya tabii burayı da sadece bu minik çubuk parçasıyla tokatlayabiliyoruz. Gelmiş az bir çok çok çok
Evet onu o seviniyor şu an
<laughs>
çok çok
kendince.
Haydar.
çok zor değil. Evet, o da şu an ona seviniyor ama bilmiyor ki sekiz level olduğumda, bak oyundan çıktı. sekiz level olduğumda ee, vampirlere elli vuran nihai bir baltam var.
Gelişmiş yapacağız.
Bundan önceki bölümde görmüştünüz zaten. Neyse şimdi birazcık vampir avlayalım.
Hı hı. Tamam.
Bir tane daha.
Ben.
Ha, tamam. Şimdi abi abi selamun aleyküm.
Oo çok iyi.
<laughs> Ben seviye atlatacaktım ama.
Bana öğret.
Oy, on iki tane istiyor. yirmi iki tane verdim birader. Yeter mi? Aha, ne oldu?
Yani evet.
Ve artık
Kalsın.
Atladın mı?
dört level oldum. Evet.
İşte bu.
Uuu dördüncü. Dördüncü oldu.
Evet. Artık gençler dört seviyeden sonra e, yapmamız gereken şeyler birazcık daha level atlamak için fazlıyor, fazlalaşılıyor.
Zorlar.
<laughs> Onu yapmıyorum. Artıyor. Evet. Bu da neden? Çünkü artık daha güçlü bir avcı oluyoruz. Yani bu vampirler için çok daha güçlü bir avcı olmaya gerek yok da.
Aynen.
Neyse biz bari çevredeki avcıları daha kolay öldürelim diye yapıyoruz değil mi Çik?
Yine de işte. Diye şeydeki vampirleri, şu vampirle avcı kelimesini karıştırıp durmayın artık. İkinizden de bıktım artık ya.
Ha, karıştırdım mı gene, pardon.
Aa, rage attım.
Özür dilerim. Neyse. Ee, şey yani Buğra da şimdi onu kazıkla dövdük mövdük diye böyle seviniyor meviniyor. Ya bu kadar mı güçlüsünüz falan. Ama bilmiyor ki, dur nerede o bizim baltamız nerede?
Test ediyorduk sadece.
Aynen öyle, şu an sadece kazığımızı test ediyorduk.
Nihai balta.
Bu kazık, bu kazık zaten onun için değil, o çevredeki minik şeyler içindi. Kan toplayabilmemiz adına.
Evet.
Ee, ama bizim asıl Buğra, Cacat, Melis ve Maske için yaptığımız şey neydi biliyor musunuz?
Balta.
Ne? Neydi?
Nihai balta var. Bulduğumuz.
Nerede o? Aha! Evet, ta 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 tam. Görmüş olduğunuz gibi elimde olan balta. sekizinci level'a geldiğimde elli
Ya.
Ama bunu sakla.
karşı vampirlere daha fazla hasar verir. Yani Yanlışlıkla yapacakları bir hatada, evet bak diyor ki sekiz level olmadan vuramazsın diyor. Evet evet. Yani elli vuran bir baltayla kafa kafaya denk gelecekler. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.